Bugün ne konu hakkında paylaşmak istiyorum diye bir hafta boyunca düşündük, dua ettik. Rab bu konuyu uygun olduğunu gösterdi. Dolayısıyla bugün bu konuyu paylaşmak istiyoruz hep beraber. Bugünkü ne hakkında anlatacağız? Bir kadına dair kısa bir hikayeyi anlatacağız. Bir kadın hakkında bir konu. Bugün Rab bu kadının yaptığını överken bu anlaşılmaz zor ve çok büyük bir söz söylüyor. Ben de çok hayran kaldım. Bazen ilk okurken de anlayamadım. Neden? Diyor ki, bütün dünyada müjde nerede duyulursa bu kadının yaptığı da anlatılacak dedi. Ve onun anısı olarak anılacak diyor. Anılacakmış. İlginç değil mi? Bu kadın acaba kimdir? Ne yaptı ki bu kadar büyük bir söz söylüyor bizim İsa Rabbimiz? Müjde nerede duyulursa bu kadının yaptığı da anlatılacak dedi. Ve onun anısı olarak anılacaktır dedi. Bugün bu kadının ne yaptığına birlikte bakarak Rabbin neden bu böylesine büyük bir söz söylediğini anlamaya beraber çalışacağız. Rab şimdiye kadar sayısız mucizeyi gerçekleştirdiğinde, büyük işleri yaptığında bile asla böyle bir söz söylememiştir. Bu kadın hakkında söylemiş olduğu söz daha önce yoktu. Bu kadın daha da merak etmeye başlamış oldum. Acaba bu kadın kim? Bu kadar büyük bir söz söylüyor bu kadına dair. Ama garip olan şu ki bugün bu kadın tek kelimeyle konuşmamıştır. Bu ayetini beraber okumuşken kadının söylemiş olduğu bu sahneyi bulabildiniz mi? Hayır, hiçbir şey söylemedi. Sadece bu kadın İsa'ya yaklaşarak onun başına değerli bir yağ dökmekten başka hiçbir şey yapmamış. Sadece döktü, o kadar. Hiçbir şey konuşmadı. Bunun dışında bugünkü kutsal metinde bu bir kadına ait başka bir herhangi bir olağanüstü bir şeyi görmek neredeyse imkansızdır. Bulamıyoruz ki.
Ama İsa ne dedi? Hatırlarsanız, müjde dünyanın her neresinde duyulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak dedi. İlginç değil mi? Bu kadının ne yaptığını hala tam olarak anlamış değiliz. Ama gerçekten merak etmemek bile değildir. Acaba diyorum, bu hepimizin şimdi gidip de değerli bir yağ bir yerden bulup da Rabbin önünde dökmemizi mi istiyor acaba? <laughs> Sadece yapmış olduğu neydi? Kadını hatırlarsanız yağ dökmüş oldu onun ayağına. Hiçbir şey yapmamış olduğunu görüyoruz. Acaba bu kadının bu kadar harika işi olduğunu İsa ta kendisi övüyorken acaba buradan neyi öğrenmemiz lazım? İlk başında acaba biz de marketlerde yağ mı alacağım da Rabbimize yağ mı dökmemiz lazım? Böyle bir düşüncesi o geldi. Ama mümkün mü? Öncelikle bize verilen bu kutsal bu sözün içinde bu kadının ne yaptığına daha dikkatli bakmamız gerekmektedir. Birincisi, kadın bu alabaster kabında bulunan çok değerli bir yağ olan nardı yağını İsa'nın başına dökünce orada bulunan herkes buna öfkelenmiş olduğunu görüyoruz. Öfkelenmiş. Allah Allah, hayret bir şey. Ne yapıyor bu hanım diye herkes o şekilde bağırmış olduğunu görüyoruz. Çünkü bir şişe bu nardı yağı o dönemde bir işçinin yaklaşık 300 günlük emeğine denk gelen bir değerine sahip. 300 gün. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar değerli bir yağını İsa'nın başına dökmüş oldu. Bunun için onu seyreden öğrencileri herkes içinden çok kötü, olumsuz düşünmeye başlamış olduğunu görüyoruz. Bazıları buna kızdılar tabii ki. Birbirine bu yağ neden böyle boş yere harcandı diyorlar. 300 dinardan fazla satılabilir. Parası yoksullara verebilir diyerek kadını azarlamaya başlamış olduğunu görüyoruz.
Bunlardan sözleri epey ikna edici, mantıklı. Öyle değil mi? Boşuna İsa'nın başına yağ dökmektense o kadar değerli, büyük para zaten biliyoruz. O büyük parayla yoksullara dağıtabilirdi, komşulara verebilirdi ya da başkaları için hayırlı işlere harcanabilirken boşuna sanki dökmüş olduğun kadına karşı azarlıyorlar. Kötü bakıyorlar. Bir de ilginç olan şu an buradaki sizler de ona mantıklı buluyorsunuz. Fakat İsa bu yanındaki insanlara karşı zıt düşünceye sahip olduğunu biz görüyoruz. Bugün İsa bu kadını ne yaptı? İltifat etmiş olduğunu görüyoruz. İltifat etmiş. Herkes kötü bakıyorken, azarlıyorken, şikayet ediyorken sadece İsa kadını iltifat etmiş olduğunu görüyoruz. İsa niçin bu kadına iltifat etmiştir? Merak etmiyor musunuz? İlginç değil mi? Bence de bu öğrencilerin kadına karşı olan bu şikayetler mantıklı. Bu kadar büyük para, yani boşuna yağ dökmektense o çok büyük bir değerli bir yağı satarak başkaları için kullanabiliyordu. Değil mi? Ama şimdi bakıyoruz ki İsa'nın başına yağ döküyor. O kadar. Boşuna boşuna sanki. Çünkü bu kadın kısa bir süre sonra, bakın bu kadın biliyordu ki kısa bir süre sonra İsa'nın çarmıhta öleceğini zaten biliyordu. Kimse bilmiyordu. Sadece bu kadın biliyordu. Ve elinde olan en değerli, bakın elinde olan en değerli şeyi Rab'be sunarak ona şükranını ifade etmiş olduğunu görüyoruz. Bu kadın, tek bir kadın bunu biliyordu. Diğerleri bilmiyordu. İsa'yı yakından takip eden öğrenciler bile bunu anlamamış iken bu kadın insanlığın günahı uğruna İsa'nın yakında çarmıhta can vereceğini biliyordu. Ve o sahip olduğu en kıymetli şeyle İsa'ya saygısını ve sevgisini o anda ifade etmiş olduğunu görüyoruz. Bu kadın elindeki o değerli yağın artık kimin için ve nasıl kullanacağını çok iyi biliyordu.
O en değerli amaç uğruna daha az değerli olan feda edebilen bir kadındı. Eğer biri buna ısraf diyorsa, ısraf diyorsa, israf diyorsa, bu ancak değerli bir israf, kutsal bir israf olabilir belki. Peki siz neden bu kıymetli zamanında buradasınız? Ben bu sormak istiyorum. Çok biz zamanımız nakit, vakit nakit diyoruz. Vakit nakit. Bu kadar değerli bir zamanında neden siz buradasınız? Soruyorum. Yani belki bu kiliseye gelmeden belki dışarıda çalışarak daha da büyük para kazanabiliyordunuz. Ya da kiliseye gelmeden başka daha hayırlı, daha kıymetli işlere bakabiliyordunuz. Ama siz buradasınız. En azından şunu biliyordunuz ki diğer işlerden buna öncelik vermek daha uygun, daha önemli diye düşünmüş olanlardasınız. Yani sizler en azından bundan daha değerli bir şeyin var olduğunu bilen kutsal bir israfı, yani gerçekten anlamlı bir israfı seçmiş insanlarsınız. Bugünkü öğrencilerin düşüncesini size anlattım. Ne dedim? Ya keşke o büyük parayı başka bir yere harcasaydı. Büyük komşuları için, fakirleri için, yoksulları için dağıtabilseydi daha da iyi olurdu. Niye boşuna boşuna bu kadar fazla para değerli bir, kıymetli bir yağı İsa'ya boşuna boşuna döküyor. Yani sanki şikayet edenlerin düşüncesiyle siz de eşitsiniz. Kiliseye boşuna boşuna bir saat oturmaktansa başka bir daha kıymetli işine uğraşabilirim diye şikayet edenler bile olabilirsiniz. Ama İsa bugün çok değerli ve kutsal bir harcamayı iltifat ediyor. Kutsal bir harcama. Müjde dünyanın, hatta ne dedi? 9. ayet. Dikkat ederseniz. Müjde dünyanın her neresinde duyulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak dedi. Hayret bir şey. Daha anlamıyor musunuz?
Burada yanlış anlamamız gereken şey şudur ki İsa kadını övmemiştir. Bakın, kadını övmemiştir. O zaman neyi övmüş? Kadının yaptığı iş hatırlayan demiştir. Hatırlayın demiştir. Yani kadının yaptığı işine dikkat etmemiz lazım. Kadına değil. Artık kadının yaptığı işine az çok anlamış oldum. Bir daha bakacağım, biraz daha açacağım. Bugün İsa'nın hatırlanması istediği kadının yaptığı iş şudur ki kadın İsa'nın kim olduğunu bilmiş ve sahip olduğu en değerli şeyi ona sunarak şükranını ifade etmiş olduğunu görüyoruz. Çünkü görünmeyen İsa'yı Rab olarak kabul edip de yaşamak için iman gerekmekte olduğunu gösteriyor. Çünkü gerçekten iman ettiğimizi gösterebilecek gerçek bir şükran yaşamımızda gerekmekte olduğunu söylemektedir. Şu an sizin için İsa kimdir? 2000 yıl önce yaşamış bir peygamber mi sizin için? O kadar mı? Yoksa adını andığınızda rahatladığınız ama anmazsanız huzursuz olduğunu biri mi? Sadece bu kadar mı sizin için İsa kelimesi? Yoksa gerçekten benim günahımı silerek benim için çarmıhta ölmüş olan gerçek benim kurtarıcımız olarak mı kabul ediyorsunuz? Sizin için İsa kimdir? Gerçekten kurtarıcı olarak kabul ediyor musunuz? Bugün aslında önemli olan budur. İsa'yı kimi olarak, neyi olarak kabul ediyorsanız ona göre sizin hayatınız bambaşka bir yolla ayrılacaktır. Bir tane daha var. Bugün İsa Mesih'in söylemiş olduğu bu ayetlerden önemli olan şu ki İsa'yı gerçek kurtarıcı olarak kabul ediyorsanız, İsa'yı gerçek kurtarıcı olarak inanıyorsanız, sizin imanınız gerçek yaşamınızda göstermelidir.
Gösteremeyen bir imanınız boştur. Ölü bir iman olduğunu söylüyor. Göstermeniz lazım. Ben İsa'yı kurtarıcı olarak kabul ediyorum. İsa benim Rabbimizdir. Ağzınızla tabii ki itiraf etmeniz çok önemli bir şey. Ama yaşamınızda hiçbir şey göstermeden, hatta çelişki yaşıyorsanız sizin yapmış, söylemiş olduğunuz hepsi çelişkide kalır. İki yüzlü oluyorsunuz. Gerçekten İsa bizim günahımız için ölmüş çarmıhta. Ve ondan dolayı sonsuz yaşamı elde etmişiz. Ve bu cennete izin veren o gerçekten o doğru ise biz onun için ne yapabiliriz? Ne yapabileceğiz? Tabii ki her şey verebilecek kadar değerli, kıymetli Rab olduğunu oradan itiraf edebiliriz. Şu an sormak istiyorum ya da kendi kendimize soralım. Şu an en kıymetli bir şey nedir? O neyse sizi kurtaran, size sonsuz yaşamı elde ettiren, sağlayan Rab İsa için verebilecek misiniz? Teşekkür ederek, sevinçle buna sunabilecek misiniz? Yoksa hayır, ben her şey verebilirim ama bu olamaz. Bunu veremem. Rab kusura bakma. Ben bunu sana veremem. O şey bir şey mi var? Peki o bunu veremem diyen o şey sizin kurtuluşunuzdan daha mı önemli? Sizin sonsuz yaşamınızdan daha mı önemli ki saklıyorsunuz ona veremem diyorsunuz? Bugün bu ayetler sona eriyorken, burada toparlıyorken özetimiz şu. Şu an bizim şu an düşünmekte olan en değerli bir şey, en kıymetli bir şey neyse sizi kurtarmış olan, sizi cennete doğru göndermiş olan Mesih'inize, Rabbimize rahat bir şekilde, sevinçli bir şekilde şükranla sunabileceğinizi söylemektedir. Buraya kadar, şu an bahsetmiş olduğum yere kadar şu an düşünen, kabul eden, inanan, iman eden kaç kişi var aramızda? Gerçekten Tanrı benim için çarmıhta ölerek, gerçekten diyorum, çarmıhta benim için öldüyse Ve ondan dolayı ben kurtuluş bulmuş isem ve sonsuz yaşamı elde etmiş isem her şeyi verebiliriz, değil mi? Bu dünyada, kısıtlı bir dünyada. Neyi vermeyebilirsiniz ki? Ama sonsuz yaşam gerçek mi? Günah bağışlamak gerçek mi? Sadece ona inanmıyorsunuz belki. Ama kutsal kitabımızda sizin için öldü diyor. Sizin için çarmıhta öldü. Mezarda 3 gün ölü olarak kaldı. 3 gün sonra dirilmiş olduğunu söylüyor. Bu kitap yalan söyler mi? Tanrı tarafından yazılmış olduğu bu kutsal kitap yalan söylüyorsa inanmayın. Ama bu kitapta öyle söylüyor. Bugün İsa'nın başına o kadar değerli, kıymetli yağ dökmüş olan bu kadın işte tam da böyle bir insandı. Bunun için yoksullara tabii ki paylaşabilirdi. Komşulara dağıtabilirdi. Gereken işleri için harcayabilirken şimdi en kıymetli olanı Tanrı'ya sunmuş olduğu, İsa'ya sunmuş olduğu. Çünkü teşekkür, ona karşı olan teşekkür o kadar büyüktü. O kadar gerçekti, o kadar ciddiydi. Bu kap içindeki yağ kadın için en değerli ve her şeyiydi. Her şeyiydi bu kadın için. Ama İsa bugün onu görmüş ve bilmiş. Ve müjde dünyanın her neresinde duyulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak dedi. Artık bir şey öğrenebildiniz mi? Anlatabildim mi bilmiyorum ama bugün bu çok önemli bir hadise içinde taşımaktadır. İsa kimdir? Benim için ne yapmıştır? Bu sorularını doğru bir şekilde kavradıysanız bunu yaşamınızda da göstermelisin demek istiyor. Göstermedikçe imanınız boş olur. Eylemsiz iman ölüdür diyor.
Bugün size göre İsa Mesih gerçekten bu kadının hayatıyla yaptığı bu itiraf ve bu adanmışlık gibi böyle bir değere sahip biri mi? Kendimizi düşünelim. Dua edelim.